Değerli öğrenciler, sınava sayılı günler kala bilgi birikimlerinizi verimli bir şekilde puana dönüştürebilmeniz için sizlere bazı önerilerim olacak. Öncelikle hedefinizi netleştirin. Bu verimli çalışmanız ve hırsla çalışmanız için gereklidir. Değerli öğrenciler, soru çözerken yaptığınız işlem hatalarını önemseyin. Ben bu işlem hatasını şimdi yaptım ama sınavda yapmam şeklinde düşünmeyin. Aksine ben bu işlem hatasını sınavda yapsaydım bana bedeli ne olurdu diye düşünün. Değerli öğrenciler, işlem hatalarına karşı önlemlerinizi şimdiden alın. Değerli öğrenciler, bilgi birikimlerinizi verimli bir şekilde puana dönüştürebilmeniz için sınav anındaki duruma karşı, sınav heyecanına karşı kendinizi şimdiden hazırlayın. Bunun için kronometre ile kendinizi sınav ortamında hissederek deneme sınavları yapın, sınavın provalarını yapın. Değerli öğrenciler, çözemediğiniz soruların çözümünü mutlaka öğrenin ve bu soruları yardım almadan çözünceye kadar uğraşın. Sınavınızda başarılar dilerim. YouTube kanalıma abone olmayı ve Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayınız.